Bayanlar ve baylar, tekrar tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Valorant'ta Ranked'da dereceli düşük elo, otomatik olarak baştan söyleyeyim. Tek başıma giriyorum. Bakalım karşımıza Türk veya yabancı, yani kendi takımımla dahil olmak üzere hangi taraf gelirse sohbet muhabbetli olur ya da olmaz. Gelen kadroya bağlı, şimdi buradan çok büyük konuşmayayım. Aha maçımızı buldu.
Karşılaşma bulundu.
Gelen kadro güzel bir enerji sinerji yakalarsak, Neptün'ün enerjisi çekerse bizi, Neptün'ün enerjisi beni bitiriyor abi muhabbeti dönerse ona göre de ayrılırız.
Vektör desen olan var mı? <clears throat>
Yok.
Kim sordu lan?
Vektör desen olan var mı da?
Yok.
Renan sesi değişti bu arada. Abisine verdi galiba.
Kim ya?
Oğlum yine konuşuyorlar.
Oğlum Renan sesi böyle değildi.
Öyleydi oğlum, iyi misin?
Bastım.
Abi
Zıplayalım. Yem çıktı.
Ölsün lan dedim ya. Söyleseniz abi. Ne yapıyorsun lan?
Sürpriz.
Atamadım lan.
Spike A'da düştü.
Ananı s-
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha nerede amına koyayım?
Gidiyorum.
Ne yapıyor?
Reis atacağım bu gidişte yine.
Jet elime elime, elimle koymuş gibi diyorum desene.
Bekle dur bitsin.
Genelde mi konuşacağım?
Bir düşman kaldı.
Dört.
Helal.
Beş tane daha gönderin, bir daha yapalım.
Adam.
Yüz
Ultim hazır.
Ananı s- Apusma attı.
Spike'ı yerleştir.
Burayı iyiydi be. Ay babanın, geliyorum. Dayanın.
Son oyuncu.
Bu iş bende.
Lambalar.
Ah be, demin bela gelir mi istedim ya.
Yem.
Burada burada bela belki.
Geri geldi.
Lambalar.
Son otuz saniye.
Hadi. Orası.
Zıplayalım.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Helal. Adam karbon attı amına.
O neydi?
Günü işte büyütmeye
<laughs>
Adam karbon attı üstüne ace attı.
gerek yok.
Bu biraz baldı, kabul ediyorum. <laughs> Hadi bu sefer siz de gelin. Aklımda bir fikir var. Bu nereye doğru gider? Tahmin ettiğim yöne gidebiliyor mu? Heh. Evet, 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 evet bebeğim.
Ben de line up içeri.
Ben sonra arkalayacağım.
Spike bende.
Kurun lan.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Tertemiz.
Dolduruyorum.
Neyse yapıyoruz bir şeyler be.
Büyüye kapılıyorlar.
Ama bu sefer B'ye gelecekler. Ben A'ya gidiyorum.
Yok sanmam. Sanmam sanmam.
Bu sefer artık bunlar B'ye giriyor diyecekler. Bu sefer A bomboş olacak. Size teleport atacaksın. Bak teleport tarafına şey yap.
Hadi hadi hadi.
Al ne yapıyorsanız yapın.
Oradan şey atsın. Teleport atsın.
Hadi oğlum git.
Bizim ne oldu kız? Hayır karşına.
Kız yok lan.
kırk reis.
Hay babanızın.
Heaven gelebilirler ya.
Kabusa gömülün.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyun.
Ne oldu lan bana? Bir kere öldüm.
Zaman olmadı tamam. A dönelim. Herkes buraya geldi, A dönelim bence hızlı.
Dolduruyorum.
Hızlı dönebilirsek.
Korkanın çocuğu olmaz.
Ultim hazır.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bu iş bende. Yük yok. Gidiyorum.
Bir düşman kaldı.
İyi.
Gitti.
Anladın?
Adam asker de ben ondan daha iyiyim.
Ne yapamam?
I am better.
Bye.
<laughs>
Tamam.
Sakin. <laughs> Ne?
Allah.
O ne lan?
Beni unuttunuz desene be. Arda arda.
Kimin repliyor?
Adam.
Beni unuttunuz, beni unuttunuz.
Abi, a, ikinciyi beklemiyordum ya. İkinciyi beklemiyordum.
Altıma yaptım, altıma yaptım, altıma yaptım, altıma yaptım, altıma yaptım.
Dolduruyorum.
Psikolojim sıfır, psikolo.
Hızlı yok.
Arkanızdan geliyor biri.
İnternet yemin ediyorum, sen bana böyle.
Spike yerinde. Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
İyiydi lan Jet.
Hadi hadi hadi. A'da düşman var.
yüz yirmi fade. Nice.
Çarpılırsın demiştim ama. Ben kaçar.
Oğlum benim pingim var. Harbi sokarım bak böyle oyna.
Hadi vakit daralıyor. Hızlı hızlı.
Harbi troll yaparım bak. Bak bu sefer B yapıyoruz, adamların kafasını sikiyoruz.
Dön. Tamam.
Relax.
Ne durumdayım? on on on.
Kanka burnum tıkalı, konuşamıyorum.
Ha tamam.
Yazın kırık olan da benim.
Kanka yapıyorsun da abi.
He ya.
Ben yaz çok pis buz yedim.
Ay babanızın ya.
Hadi üst geç. Olur öyle.
Ananı.
Olmaz ki beyler böyle.
Abi ben altıma sıçtım. Sage'in yerine söylüyorum Sage.
Dikkat dikkat.
Öldünüz. Öldünüz.
Geri geleceğim.
Maç bitti, finish. Oğlum makine sana taktı abi.
Amcık ya.
Makine sana taktı abi.
Ha vallahi. Alırsınız ya.
Spike yerinde.
Gel lan buraya, gel lan.
Ne dedin?
Öyle yatarak kahraman olamaz.
Yapma dedim. Şey.
Bu daha güzel.
Ne var ne var, ben böyle yapıyordum.
Kaç lan.
Hayda.
Oh. Çok gerildim, patlayacağız diye.
Yapsana bak. Şey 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 şey. Neredesin?
Bak senin yan yana herhalde ya.
Teleport teleport. Teleport teleport teleport.
Niye benimle geliyorsunuz lan penguenler?
Neon'da.
Çanta yolda.
Gel gel.
Dolduruyorum.
Burası.
Spike düştü. Spike burada. Spike bende. Hadi hadi hadi.
Spike'ı yer.
Kur kur.
Buraya dikkat. Spike yerinde.
Abi. Öldüğüm yerden geliyor Neon.
Dolduruyorum.
Yok bir şey.
Ha. Bir akıl oyunu yapmak istiyorum Yoru'yla ya. Böyle karşımdaki benim onun ekranında nerede olduğumu anlamayacak böyle.
Düşman kaldı.
En sonunda havaya sıkmasını falan istiyorum. Öyle bir oyun yapacağım.
Ben kaçar.
Tamam kaçın.
Ben kaçar.
Niyetim o.
Kalpleriniz ulangaçın.
Şimdi bu penguenlerim oradan gitsin. Penguen sürülerim. Biz Reyna ile beraber oynayalım. Reyna'm gel benle gel benle. Benle gel. Boş ver sen. Gel. Oğlum kendinizi ne yaptınız lan? Spike bende. Aklımda oradan deneyecek o. Ee.
Dönüyorum. Ne yapıyorsun lan?
Düşman.
Geliyorum. Ya onu alaydım bari. Dur ben size buradan rushlıyormuşuz gibi şey vereyim de. Ben öteki tarafa mı gittim?
Kabusa gömülün. Dolduruyorum.
He. Şunu alayım gelmişken buradan döneriz. Ay babanın beni görmedi değil mi?
Ultim hazır.
Ay keşke ulti kullanaydım. İkisi de A bombasında plantleyemiyoruz da o yüzden mecbur öldürüm.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya Reis'i reportlayayım bu arada.
Spike A'da bir düşman kaldı.
Takımı sabote etme. Kaybettik.
Neyse ananı avradını, atanı soyunu sopunu, teyzeni, nineni, dayını, eceni.
Taraf değiştiriliyor.
Ah başlar siktir et.
Oğlum hiç sövmeye gerek yok da reportlayın geçin.
Aynen.
Nasıl ikinciliğe düştüm? Neon beni nasıl geçebilir ya? Adam hepinizi reportla. Oha, hepsi bir anda çıkınca yapacak bir şey yok yani. Tabanca o kadar da değil.
Ayakta kalan
Ay amına koyayım, sakatım şu an ya. Dur. Eğimim meyimim gitti. Yani patates etti. Beni geldi blokladı. Hayır be. yüzde elli şansım vardı. Abi buradan döndürtmeyelim. Dur. Tamam, ciddi moduma geçtim. Goy goyu bıraktım. Bir mermi.
Bir tane mermi be.
Bir mermi değildi. Hakan. Ses kasmıyor bunlar. Ama
Sen gerizekalı seni aynen. Böyle
Spike yerleştirildi. Kabusa gömülün.
atamadım da amına koyayım, pardon. Abi alsanıza. Ben orada bizim adam var diye rahattım.
Dolduruyorum.
Sonunda on on.
Hadi reis. Hadi reis satsana kanka.
Oğlum kazansak bu da kazanıyor ya, üzüyor.
Harbi. Ev soygu olmasa alırım. Zayıfları.
Oğlum chat'i okusana, adam senin konumunu veriyor. Oğlum adam satıyor zaten, oynamıyor ki. Anlamak için yüksek bir I Q'ya sahip olmak lazım değil bence. Ee, bunun arkasından gitmek en mantıklısı. Bir yere kadar.
Bir düşman.
Ee, şimdi saldık derler. Halbuki salmadılar. <laughs> Çok kötü ya. Spectrum almam ben. Guardian alsam şu an ölmüştü ha. İki mermi tutturduğumda ölüyor zaten yani. Çok saçma. İmdat.
Gidiyorum.
Babanız.
Tamam gidelim.
Bunun için teleport harcadım ya.
Helal.
Para ediyor da.
Değiştiriliyor.
Ay bir de uzatmalara girdik. Bitmiyor maç. Ne alsam? Başta ne güzel oynadım da devamı gelmiyor ya. Ben bunlar oraya gidiyorsa benim buraya gitmem lazım. Abi yüz yirmi vurdum ya.
Kalacak ben oldu.
yüz yirmi otuz canı var ya. Gerçi yüz kırk sekiz vurduğumda daha çok ağlamıştım.
Ayakta kalan son oyun.
Ne yapıyorsun ne? Şimdi bir daha alırsak Levis'in en kötü ya bu arada. Yok vazgeçtim. Beraberliğe okeyim. Kazanalım, beraberliğe bitirelim.
Görüş kısıtlanıyor. Spike B'de düştü.
Allah Allah, niye ölmüyorlar?
Evet beş
yüz yirmi vurdum şimdiden.
Evet.
Uzatmalar olacak.
Ben berabere diyorum, hiç değmez. Berabere ver. Çok emek harcamış olabiliriz ama F beş. Berabere.
Hadi.
Tamam devam ediyor zaten.
Uzatma.
Ne oldu lan, silah mı attım ben? Spike, ben de Spike de. Çok ölüyorum ya. Niye böyle oldu? Sonda yine bir...
Allah hamamdan ölüyoruz hacı.
Yoru sen amına sen kanka.
Ne? Ha.
Ne görecek?
Ya abi ben bunu nasıl beceriyorum?
Tıklayalım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Ya.
Aldım mı da.
Helal.
Tabii vallahi
Taraf değiştiriliyor.
F altı.
F altı.
Herkes istiyor oynamayı.
Uzatma.
Çok güzel maç.
İkinci kez yaşıyorum bunu.
Bak bence bundan Odin alacak.
B'ye girek oğlum, hep A deniyoruz ölüyoruz, hadi gelin be. Bak saldırıda biz hep öndeydik.
Ben A'dan şey yapayım.
Farkındaysanız. dokuz dokuz üç öndeydik.
Ya ben taşıyordum.
Şu an niye alamıyoruz?
Oynayamıyordum. Çünkü ben oynayamıyorum.
Çok dengesiz. Bak ben burada pusuyorum.
Başka yok mu?
Al.
Evet.
Bir düşman kaldı.
yüz on dört helal.
Geberdi.
Yolda.
Uy, doksan beş doksan beş Sage'e vurmuşum. Hızlı dalın, hızlı dalın Sage'e direkt. doksan beş vurmuşum.
Spike yerleştirildi. Ultim hazır.
Hepsi sizde.
Bu iş bende.
Helal lan.
Ah be, dalga geçecektim.
On beş oldu hadi.
Aldık.
Hadi aldık hadi. Hadi Odin, Odin'e sarıl lan, Odin'e sarıl. Odin'e sarıl.
Taraf değiştiriliyor.
Sarıl Odin'e sarıl.
Çünkü ben oynadım, aldık.
Son sayı.
Yok, oynayamıyorsan bile Odin almalısın kanka. Kritik maç bak, hepsi Odin çekecek. Belli bak, hepsi Odin çekecek. Odin al. Yoru sen de.
Oğlum Odin sıkamıyorum lan, sıkamıyorum. Bak Reis gel. Gel gel şu tepeye geç. Şuraya geç. Ben buradan bakacağım, tamam mı? Oradan ses var mı sen kas?
Gafil avlayın.
Var.
Puh, çok geç kaldık.
Spike A'da düştü.
Var. Burada
İki kişi en baştan tamam.
var.
kırk Sage, Sage kırk.
Kanka beni niye kör?
Pardon reis. Atamıyoruz bazen. Ya oğlum bunu kim buraya koydu?
Bir düşman kaldı.
Ay babanızın ya.
Gidiyorum.
yetmiş beş aldım.
Helal G G.
Ez.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Eee, iyi, en azından kazandık, bitti ya. Neyse çocuk ban yedi en azından. M V P değilim ama olsun. Kazandık. Bence güzel maçtı. A F K uyarısı he. Oğlum ben maçı bitirene kadar bizimkiler çıkmışken.